Gidelim markete artık. Güneşten girelim mi ablacığım? Bak şu taraf güneş. Hadi oradan gidelim markete. Ay, her yer kar olmuş. <laughs> Sümeyye'nin ayak izleri.
Arkadaşlar.
<laughs> Küçük küçük. Sevdin mi Sümeyye karı?
Evet.
Her yere kar yağmış bizim burada. Gidemiyoruz. Tamam. Hadi gel güneşe çıkalım artık. Çok üşüdüm ablam ben. Gel. <laughs> Sümeyye karı çok sevdi. Ablacığım hadi gidelim artık gel. Soğuk. Markete gidelim sonra da eve geçelim tamam mı?
Burada biri var.
Kim var?
Bilmiyorum.
Aa, burada ne olmuş böyle?
Aa!
Aa, o kim? Sümeyye ne olmuş? Aa, bebek var burada.
Aa!
Sümeyye bu senin bebeğin değil mi?
Aa! Evet, düşmüş.
Ablacığım ne yapıyorlar burada?
Bir tane daha var herhalde.
Nerede hani?
Burada.
Aa Sümeyye bunlar buraya nasıl gelmiş yaramaz bebekler ya? Aa Kral Şakir. Senin ne işin var burada, her yerin kar olmuş. Sümeyye ne yapacağız? Bunlar niye geldiler ablam buraya? Yaramazlar seni takip etmişler Sümeyye. Yaramazlar ya. Ne yapalım biz bunlara ceza verelim. Eve götürelim kapatalım bunları biz tekrardan çıkalım Sümeyye. Bunlar çok yaramazlık yapıyorlar. Hadi götürelim eve. Yaramaz Çilek kızla Kral Şakir.
Ya ne yapıyorsun?
Takip etmişler.
Yere inemezsin.
Takip etmişler ablam seni.
Bu yere inmek istiyor.
Hayır yere inemez. Hayır çok üşürsün yer buz gibi. Değil mi Sümeyye? Yer olmaz. <laughs> Çok soğuk.
Çocuk ayak izi çıktı.
Evet ama yer çok soğuk.
Bak nasıl çıkıyor.
Evet ama buz gibi değil mi Sümeyye? Çok üşüdük biz. Kral Şakir de üşüdü, Çilek Bebek de üşüdü.
Hadi gel.
Hadi eve gidiyoruz artık. Çok soğuk. Bir daha dışarı çıkmak yasak ikisine de. Sümeyye senden habersiz çıkmışlar. Yaramazlar ya. Gerçekten çok yaramazlar. Senden habersiz dışarı çıkıyorlar.
Evet ya. Bir çıkmasalar ben onlara izin veririm tabii de.
Yaramazlık yapıyorlar işte ablacığım.
Diyorlar.
Yaramazlar. Onları eve götürelim, hapsedelim.
Evet.
Bir daha da çıkarmayalım kış zamanı.
Bak sana buzlar bile kırılmış.
Takip etmişler seni.
Yok burada.
Evet. Çok soğuk.